Hayrola Ethem abi? Evde ne iş vardı?
Şimdi görürsün. Konuş kerkenes. Doğruyu söyle. Beter Ali o kızla buluştu mu? He?
Abi vallahi buluştu ya.
Uydurma be.
İki gözüm önüme aksın ki gerçeği söylüyorum Ethem abi.
He, Beter kesin bir numara çekmiştir. Bir kız babası yaşında bir adamla çıkar mı hiç?
Kusura bakma Ethem abi ama Beter Ali numara çekmiş olsa bile ben onu ele verecek tinette karaktersiz, namussuz bir insan değilim şimşek.
Alçaklık bile bir seviyedir. Sen çukursun çukur. Paranın ucunu azıcık göstersene.
Kız da kendi buluşmadı abi. Yerine Ferhat gitti pastaneye. Ferhat da resmi alıp kıza imzalatıp çıktı şimşek. Şunu da alayım abi.
Bilirdim bir numara çektiğini.
Hatta kızı taksiyle evine bıraktık abi biz. Şu parayı da alabilir miyim abi?
Yürü şu kızı bulalım. Kendisini akşam bir yere davet edeceğim de.
Ama abi niye koydun ki abi?
Meraklanma. Arkası yarın. He?
Peki hadi Ethem abi. <laughs>
Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana.
Donatalım masayı, donatalım. Rıza, oğlum donat masayı bakayım.
Allah!
Yiyin içine Ethem, yiyin yiyin.
Geldi şimdi.
Ye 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 abi. Çekinme ye. Ye.
Ethem abi, abi.
Güzel.
Çok güzel bir gece olacak bu gece.
Güzel bir gece olacak tabii. Ne diyorsun abi? Eğlencenin dibine vuracağız, dibine.
Hem de öyle bir vuracağız ki feleğin şaşacak.
Allah! Aa, aman! Aman! Saç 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 saç. Bebe!
Canım.
Bak senin en sevdiğin yağış başladı.
Anam, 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 anam.
Sağanak para yağışı.
Dök, dök, dök kurban olsun be baba. Dök, abla kurban olsun. Dök ana. Dök sen, sen ondan ise dökme ana.
E biz de yıllardır böyle bir yağışa hasretiz be Beter. Bizim üstümüze de yağdır be.
Pembeciğim nereye isterse oraya yağdırırım ben.
Ee.
Onun yağmuru bu. Canım benim pembeciğim. Canım.
Canım benim, canım benim, canım benim, canım benim. Canım, ay ay Beter vallahi çok güzel yağdırıyorsun ana.
Buyurun sizi böyle alayım. Allah, asıl eğlence şimdi başlıyor.
Niye seviniyorsun ki Ethem abi?
Bekleyin de görün canım.
Bu kızın ne işi var burada be? Eyvah. Şimdi naneyi yedim ben ha. Aliş tut şunu.
Son iki, son iki, son iki, üç, dört, üç, dört.
Aman ne yapıyor anam bu İbrahim Tatlıses gibi oynamaya başladı bir Muharrem.
Hop.
Ne duruyorsunuz abi? Yiyip için ya. Hadi yesiniz abi.
Tabii abi, Yiyelim abi, yiyelim.
Allah. Sarışın abi.
Ne oldu Beter? Keyfin kaçtı gibi he?
Yo abi. Ben gayet iyiyim ya.
Hop.
Aynı İbrahim abim gibi oynarsın.
Hop. Hop hop
Hop hop hop hop.
Aa, internetteki çocuk.
Hop anam
İyi misin be?
Hop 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 hop.
Ne haber Kazanova? Nasılsın?
Şey, ne bileyim yani. E...
Canım benim. Maşallah ulan ne güzel karıdır bu be.
Ne olur be?
Kız, Kız.
Bu kız kim?
Sultan. Vallahi bak tanımıyorum ya. Vallahi yemin ederim tanımıyorum ya.
Ne oldu Kazanova'cığım? Beni gördüğüne sevinmemiş gibi davranıyorsun.
Ee, sevinmedin mi?
Çek o pençelerini sevgilimden. Sevgilin mi? Nasıl olur? Bana sevgilim yok demiştin.
Ne zaman demiştin?
Sultan.
Ne der bu kız?
Yok şanım ben onu tanımam bile, deli galiba. Deli deli deli. Git git deli.
Güzel kız, güzel
Kış kış.
Beni tanımıyorsun ha?
Sen yapma.
Yalancı. Ne olur pastanede buluşalım diye az yalvarmadın bana.
Ne? Pastanede mi buluştunuz?
Şşt anam sen ona bakma ha.
Sultan.
Aldattı mı beni?
Sultan!
Dur Sultan
Kız yapma yapma kız.
Sultan! Sultan vurma canım.
Anam bu sultana da güç yetiyor ha.
Sultan!
Ay yapma.
Ya Sultan benim oğlan hiçbir alakam yok ya.
Bırak. Bırak
Abi bana müsaade.
Aa, hayatta bırakma. Bekle şunu beraber seyredelim.
Bana sevgilim yok demiştin. Sultan dur.
Ay yapma kızım. Ay öldürdü karıyı ya. Vallahi karıyı. Karıyı.
Buluşmaya kendi yerine Ferhat'ı göndermiş.
Arkadaşlar bir saniye açıklayabilirim ya.
Dalı.